Arkadaşlar, videomuz üç videonun birleşiminden oluşmaktadır. İlk tamirimizde anahtarı tamir ediyoruz ama şofbenimiz düzelmiyor. İkinci tamirimizde switchleri tamir ediyoruz. Şofbenimiz düzeliyor. Dolayısıyla bütün e, tamirlerini e, göstermiş olacağım. Olur da switchleri sökmeye karar verdiğinizde switchlerin üzerindeki şu parçayı, bu parçayı ve o parçanın üzerindeki bu yayı, bakın bu yayı takmayı unutmayın. Eğer ki unutursanız ne olur? Şofbeniniz patlayabilir. Tamam mı arkadaşlar? Bu çok önemli bir nokta. Bu yayı takmayı unutmayın. Bunun üzerine arkadaşlar switchler diziliyor. Bu orta parçamız. İki yanına da switchler geliyor arkadaşlar. Bu şekilde. Tamam mı? Bunu takmayı asla unutmayın. Şofbeniniz patlar. Bilginiz olsun. Çünkü sürekli devrede olacak. Suyu kaynatacak, kaynatacak. Eğer ki otomatik atmazsa, buradan da emniyet tahlilinden boşaltmazsa şofbeniniz patlayabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Videonun devamında bütün tamir noktalarını izleyeceksiniz. Bu dediğimiz gibi orta parçamız. Bakın bu alttaki deliğe, bu deliğe yayımız geçmektedir. Bu şekilde. Bakın bu şekilde geçmektedir. Ve orta parçayı oluşturmaktadır. Buna dikkat edin arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Şofben tamiri yapıyoruz. Şofbenimizde bir konumuna getiriyoruz. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. İkiye getiriyoruz, bazen çalışıyor, çalışmıyor. Böyle bir dengesizliğimiz vardı. Şofbenimiz bu arkadaşlar. İhlas marka bir şofben. Şimdi arkadaşlar bu şofbenlerde anahtarlar genelde değişiyor falan filan. Ben de anahtarımı söküp bakımını yapmayı e, kararlaştırdım. İlk etapta yani tamirde şofbende izleyeceğim şey anahtarı ve bakımı olacak, yani anahtar olacaktır. E, dolayısıyla arkadaşlar anahtarı söktüm. Baktım ki tabi bu e, bakır iletkenlerimiz, pabuçlarımız e, bunlar e, biraz siyahlaşmış. E, alt kısımdakiler de şuradakiler de siyahlaşmıştı. Onları temizledim arkadaşlar. Görüyorsunuz parlıyor. Şimdi diğer karşılığını söktüm. E, onları da temizliğini yapıp toplamasını yapacağım. Anahtarı nasıl söktük dersek arkadaşlar, anahtarımızın şuradan geçişi var. Ee, onu videonun devamında size göstereyim toplama aşamasında. Şimdi arkadaşlar toplama aşamasındayız. Yavaş yavaş topluyoruz. İki tarafında bakırlarını temizledim. Montajını yapıyorum aşama aşama. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar.
Yani ilk arıza giderme metodumuz e, bir şofben için e, budur. E, en basit yöntemle. E, yeni anahtar almaktansa bu bacakları e, temizlediğinizde, e, bunlar arkadaşlar e, üstü çukurlaşma yapabiliyor artık, böyle sürekli temas temas temas, elektrik uzun süre geçiyor ya yüksek voltajda. Üstüne çukurlaşma yapıyor arkadaşlar, yatak yapıyor. O yatağı da tabi e, törpü, yani ben bununla aldım, E ile aldım. E, ince zımparam da var. Onun yardımıyla böyle e, kibar kibar ufak ufak aldım, düzledim arkadaşlar. Şimdi tekrar montajını yapıyorum. Size bu e, üstü nasıl söküleceğini de anlatacağım. Arkadaşlar bir tornavida yardımıyla. Arkadaşlar merhaba. Bugün de şofben tamir ediyoruz. İhlas marka bir şofbenimiz var bu şekilde. Ee, çalışmasında e, konumları açtığımda, yani bir, iki veya üçü açtığımda e, bazen çalışıyor, bazen çalışmama sorunu vardı. Şimdi arkadaşlar bunun için e, şofbenimizin üst kapağını çıkardım. E, burada e, şurada konumlu olan, şu iki, iki vida yatağında konumlu olan anahtarımızı söktüm arkadaşlar. Şimdi anahtarımızın e, üst mandalını arkadaşlar e, tornavida yardımıyla hafif kastırarak şuradan ileri doğru aldım ve sonrasında e, öne çıkarıp e, buradan da aşağı doğru bastırdığımda anahtarımı almış olacağım şu şekilde arkadaşlar, bakın. Şimdi tek elle tabii çekiyoruz falan filan, artık siz sıkıntıyı biliyorsunuz. Böyle hafif öne alıp aşağı doğru çekeceğim. Ondan sonra anahtarı buradan alacağım arkadaşlar. Tornavida ile bu boşluğundan kurtardım. Ee, ben şu an toplama aşamasındayım ama size sökümünü anlatıyorum. Arkadaşlar sorun olarak önce bu e, bacaklarım simsiyahtı, bu punto bacaklarım. E, aynı şekilde karşılığı da simsiyahtı. Bunları bu vidalarından söktüm. E, yani ayırdım parçaları. Bu bakırları ayırdım. Sonra e, elimde e, zımpara ve E yardımıyla temizledim arkadaşlar. Sonrasında e, bunlar da çukurlaşma yapabiliyor arkadaşlar. Yani e, punto yatağı zamanla elektrik geçtiğinden dolayı çukurlaşabiliyor. Bu da elektriğin iletkenliğinde sıkıntı yaratıyor. Isınmaya sebebiyet verir. Hatta yangın bile çıkartabilir. E, çok ciddi, ciddi bir boyutta olursa. Sonrasında arkadaşlar bu E yardımıyla bunları dümdüz hale getirdim yine. Aynı şekilde bu e, oynattığım parçaları da dümdüz hale getirdim karşılıklarını. Sonra şu an toplama aşamasındayım. Şimdi e, anahtar vazifesinde teması baskılayan, yani bu bakırların oynamasını sağlayan harita diyeceğim e, veya kılavuz diyeceğim bu parçayı topluyorum. Sonrasında arkadaşlar size devamını çekeceğim.
Ee, bu çivi gibi görünen plastik parçaları da çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdi bunu yeni taktım. Buradan e, pense yardımıyla iki bacağı birbirine bastırıp yukarı doğru aldığınızda şu kafa dışarı çıkmaktadır. Bu e, vida kafası gibidir, başlıdır yani. Bu kafa dışarı çıktığında bunu yine kibar kibar yukarı çektirerek parçayı alıyorsunuz. Orta düzeyde on üzerinden üç dört düzeyinde bir zorlukla çıkıyor. on çok zorsa dört düzeyinde bir zorlukla çıkıyor. Şimdi ben dediğim gibi toplama aşamasındayım. Diğer çivi şeklindeki olan plastik parçayı da takacağım. Bu çivi şeklindeki olan plastik parçaları kırmamaya özen gösterin. Çünkü bunların işlevi büyük. Yerini dolduramazsınız. Yani yerine başka bir şey uydurmanız zor olur. Onun için kırmayın. Bu şekilde bakırları temizledikten sonra, sistemimi topladıktan sonra çalışacağını düşünüyorum. Çalışmazsa artık arızayı diğer parçalarda arayacağım ama en basit olarak müdahale edebileceğim ilk parça bu olduğu için bunu size anlatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şofbenimizin toplanmış görüntüsü bu arkadaşlar. Bu vidaları söküp anahtarı e, bu iç taraftan müdahale ediyorsunuz. Şofbenimiz İhlas marka ama diğer şofbenler de içerik olarak aynıdır arkadaşlar. Arkadaşlar şofbende diğer bakım yapacağımız e, parça da bu arkadaşlar. Burada fazla e, bir hani e, kararma olmuş. Bu kararmayı da yine temizleyeceğiz. Sırayla bacakları söküyorum ki bacaklar karışmasın. E, bu kararmayı da e, sökmüşken siz de temizleyin arkadaşlar. Bakımınız için iyi. Şu arkadaşlar, şu parça e, emniyet termostatımız aşırı ısındığında atar. Üstündeki düğmeye basınca tahmin ediyorum tekrar çalışmaya başlar. Kombilerde de var bu çünkü. Bu bizim normal termostatımız arkadaşlar. Bunlar suyun içine girmiyorlar. Bunlar e, su içinde temaslı değiller. Şu teneke saca temas yaparak e, ısıyı algıladıklarını, çalışma şekillerinin böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü parçayı internetten inceledim biraz bu şekilde. Ee, sonrasında arkadaşlar dediğim gibi bunların her ikisi de ısı algılayıcı. Ama bu e, emniyet termostatımız aşırı ısıda e, sigorta gibi atarak e, kazanın patlamasını önlemeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Bu da arkadaşlar su giriş bölmesinde olduğu için bunun akış şalteriyle alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama tabii anahtarlama vazifesi yapıyor. Yani su e, devir daim etmeye başladı ve algılayıp elektriği buradan geçişli köprüleme yapıyor. O şekil olduğunu düşünüyorum. Onun için bunların da bacaklarının temiz olması gerekiyor. Sırayla söküp temizleyeceğim. Sonra e, tekrar faaliyete alacağım şofbenimi. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bizim e, arızasını gideremedik. Onun için e, rölelerin iletmediğini fark ettim. Röleleri söktüm. Bakın rölelerin içi bu şekilde yine e, punto bacakları yine bu şekilde kararabiliyor. E, bu röleyi şimdi bozacağım e, kibarca bir şekilde. Ondan sonra temizleyip veyahut da hiç bozmadan yerinde temizlik yapıp punto bacaklarının yüzeyini temizlik yapıp ondan sonra tekrar kapatacağım. Röleyi nasıl söktük hemen anlatayım. Röleyi arkadaşlar, rölenin dişlileri var şu şekilde. Araya falçata bıçağıyla girdim ve kibar kibar her bir tarafından sırayla aşama aşama kaldırdım arkadaşlar. Ee, siz de aşama aşama kaldırın, bacakları kırmayın. Bu şekilde rölenin temizliğini yapacağım, yerine takacağım. Bakalım ne olacak. Şimdi e, dediğimiz gibi röleyi söktük. Bunun temizliğini yaptım. E, bu rölenin bütün parçalarını dışarı çıkarıyorsunuz, e, bozuyorsunuz. Siyahlık gördüğünüz her yer bilin ki bir ısınmaya maruz kalmış, bir elektrik geçişine maruz kalmış. E, bir kere bu puntoları mutlaka temizleyeceksiniz. Sonra şuradaki yaptığı eklemi de mutlaka temizleyin. Çünkü bakın elektrik buradan buraya bu eklemden geçiyor. E, bu, burada iki tane eklem var. Yani bu eklemden geçtiği için e, burayı da temizlemeniz gerekiyor. Burası siyahlaşmış olabilir ama burası da siyahlaşmışsa elektrik az geçebilir, hiç geçmeyebilir. Bu da şofbenin çalışmasında dengesizlik yaratır. Şimdi e, bunun e, bu yay toplama kısmı biraz zor. Bu yay toplama kısmı biraz zor. Bunu buraya geçirmeden önce dışarıda toplayacaksınız. Bu kısmı hafif aşağı alacaksınız. Aşağı aldıktan sonra yayı burada tırnakları var. Oraya geçireceksiniz. Buradakini de şu dip köşeye geçireceksiniz. Gördüğünüz gibi. Dışarıda toplayıp ondan sonra elinizle bunu yukarı tutup bunu da bu kanala geçireceksiniz. Bu düğmeyi sonra takacaksınız. Bunu da sonra takacaksınız arkadaşlar. Diyaframınızı şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Suyu açar mısın acaba? Bakın diyafram oynayacak mı? O diğer tarafa çevirdim değil mi? Kapat. Bakın şimdi bastırdım diyaframı. Aç. Bakın gördünüz mü? Kapat. Aç. Bu diyaframınızın çalıştığını gösteriyor. Bu, bu kapat. Bu itekleme, e, bu itekleme rölelerin kırmızı pabuçlarını bastırıyor. Bastırınca tabii elektrik bir hattan diğer hatta geçiyor. Ondan sonra şofben devreye giriyor. Dolayısıyla bu itekleme önemli. Diyafram e, çalışmıyorsa, yırtıksa veya bir şeyse artık onu değiştirmeniz gerekebilir. Nasıl topladığımı göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar, toplama aşamasında şöyle e, bir yapı oluşuyor. Bakın şöyle bir yapı oluşuyor toplama aşamasında.
Bu şekil bir yapı oluşuyor. Bu şekil ara parçayı da alıp buraya e, taktığımızda, bu şekil taktığımızda iki tane cıvatası var arkadaşlar. Uzun mil şeklinde cıvataları var. Uçlarında da somunlar var. Onları da buraya geçireceğiz. Ondan sonra toplayacağız. Benim bu şekilde geçirmem biraz zor. Mil şeklindeki cıvatalarımız bunlar. Bunlar zaten somun başlı. Küçük penseyle sökebilirsiniz. İlla anahtar gerekmiyor. Ee, bu şekilde tabii sökmeden önce mutlaka gene numaralandırın. Ben bir iki diye numaralandırdım. Ee, bu da doğru hat. iki de bu devreye giriyor. bir de bu devreye giriyor. ikinin anahtardan gelen soketini buraya takıyoruz. Ben de böyleydi sökmeden önce. birdekini de buraya takıyoruz. Anahtardan gelen fazlar bunlar. Bu şekilde toplayacağım şimdi. Sonra bakacağım oldu mu diye. Arkadaşlar e, röle temizliğinden sonra e, şofbenimiz düzgün çalışıyor. Düzeldi. Neler yaptık? Biliyorsunuz yukarıda anahtarımız var. Şunu elimde ıslak ama heh, dikkatlice aldım. Anahtarın e, bakır puntolarını temizledik. Pabuçlarını yani ele, bakır pabuçları temizledik. E, ama randıman alamadık. Düzelmedi. Sonrasında e, röleleri e, söktük. Onları temizledik. Diyaframımızı kontrol ettik. E, ondan sonrasında e, düzelttik. Düzeltmeyi başardık. E, burada arkadaşlar termostat emniyetimiz bu. Üstü düğmeli olan. Diğeri de normal e, termostatımız. Kombinin e, çalışma ısısını e, tahmin ediyorum algılıyor. Diğeri emniyet, ikinci aşama emniyet. Diğeri birinci aşama em-, emniyet. Diğerinden nötr geçiyor farkındaysanız. Bundan faz geçiyor arkadaşlar. Ee, eğer kombiniz hiç çalışmıyorsa buradan e, da yapabilir. E, şalteri yani bu röleleri temizledikten sonra buradan öbür tarafa elektrik atlatmıyor da olabilir. Onun için e, kontrol kalemi yardımıyla e, şöyle göstereceğim. Kontrol kalemi yardımıyla bakın şu şekilde. Şu an ikinci e, aşamada benimkisi. Burada elektrik var. Suyu açınca röle yardımıyla elektrik buradan buraya atlıyor. Ve buradan da artık rezistansa gidiyor. Kahverengi olan rezistansı yukarıda görüyorsunuz. Bir de kırmızı olan var. Bunlar e, iki, iki rezistans olduğu için bir sistemde e, iki rezistanstan dolayı e, birinci aşama kırmızı kablolu bende, ikinci aşama kahverengi kablolu. Rezistanslar iç içe. Burada iki rezistans var arkadaşlar, birbirinden bağımsız iç içe. Üçüncü devrede de her ikisini, e, her iki rezistans çalışıyor. Sistemi böyle. E, ben de araştırıp öğrendim. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla bire çevirdiğim zaman burada elektrik göreceğim. ikiye çevirdiğim için burada elektrik görüyorum anahtarda. Burada suyu açar mısın suyu?
Şimdi e, suyu açtığımızda gördüğünüz üzere ikinci devre e, elektrik e, buraya atlamış oldu. Buradan da e, direkt buraya da e, kontrolü sağlayabilirsiniz. E, kahverengi mesela kontrol ederseniz bakın elektrik var. E, bu şekilde de anlayabilirsiniz rölenin çalışıp çalışmadığını. Eğer ki atlama yapmıyorsa röleniz e, söküp benim gibi e, bakır pabuçları temizleyebilirsiniz. Kapatalım. E, Ben de burada e, sürekli elektrik gelen şu ışık e, ikinci devrede çalışmıyor. O da yüksek ihtimal yukarıdaki şu kırmızı ve e, kahverengi kablonun arasında direnç var. Ondan kaynaklı olabilir diye e, düşünüyorum. Çünkü araştırmalarımda onu öğrendim. E, çok da önemli değil benim için. E, durum bu arkadaşlar. E, bu şekilde tamirinizi gerçekleştirin. Görüşmek üzere. Arkadaşlar videoya son bir bölüm daha ekleme ihtiyacı duydum. Burada arkadaşlar e, diyafram var. Bu diyafram e, bakın şu elimdeki gibi yırtılabiliyor. Bakın e, böyle kuruyabiliyor. Şimdi bu diyaframı değiştirmek için arkadaşlar bu switchleri çıkarıyorsunuz. Bu yandaki vidaları sökerek. Sonra bu iki vidayı söküyorsunuz. Sonra bunun altında dört tane daha vida çıkıyor arkadaşlar. O dört vidayı da söküyorsunuz. Bu diyaframa ulaşıyorsunuz. Bu diyaframı ben yirmi beş liraya aldım. Yenisini taktım. Sonrasında arkadaşlar diyaframı çıkarırken küçük küçük o-ringler var. Minnak böyle yani e, yarım santimden ufak arkadaşlar. üç milim dört milim yani o kadar ufak ki o-ringler. E, şurada bir mil görüyorsunuz. Şu, şu parçanın altında hareketli bir mil görüyorsunuz. Bunu itip çekiyor. Şu yuvarlak parçayı itip çekiyor arkadaşlar. O e, milin e, çevresini saran yani o milin e, gezdiği kanalda bir o-ring var. Su sızmasını önlüyor. O o-ring çok önemli. Onu kaybetmeyin. E, çünkü ufak bir parça. E, dolayısıyla onu da yerine takın. Nasıl söktüğünüze bu kısımda dikkat ederek sökün. E, düşen parçalara dikkat edin. E, sonrasında arkadaşlar e, bu membranı değiştirdikten sonra bakın şurada bir bunun mekanizması, İhlas şofbenlerde mekanizması bir yay geri itiyor. E, bu membran da su geçişi başladığı zaman e, bu gördüğünüz şu parçayı, şu yuvarlak parçayı ileri iterek bu switchlere basıyor. Ben şuradan şofbenimi sıfıra getireyim, kapatayım. E, şimdi arkadaşlar e, dolayısıyla e, yani burada o yayla bu membranın itmesi arasında bir kuvvet dengesi kurulması lazım. Yani çeşme kapalıyken yay e, bu pistonu e, geri itebilsin. Çeşme açıldığında da e, şişen membran e, bu pistonu ileri iterek bu switchlere basabilsin. Burada karşılıklı bir denge söz konusu, kuvvet dengesi. E, e, bazen bu denge sapma e, yaşayabiliyor. Yay özelliğini yitirebiliyor. Ben yayımın altına biraz dolgu koydum. Çünkü geri itemiyordu. Geri itemeyince arkadaşlar çeşmeyi kapatsanız dahi switchler kapanmadığından dolayı rezistans çalışmaya devam edecek. Ve burada benim emniyet E, müşürüm attı arkadaşlar. E, emniyet müşürüm attı. E, emniyete aldı kendine. Bu emniyet müşürünü aktif hale geçirmek, e, geç-, getirmek için e, bunu aşağı doğru bastırdım. Biraz sert bastırdım. Bendeki nedense biraz sert hareket ediyor. E, ilkin bastım olmadı. Sonrasında biraz sert basınca oldu ama tabi gene de iki üç saat bekleyin. Çünkü onun sıcaklığının soğuması gerekiyor emniyet müşürünün. Anlık hareket edemezsiniz. E, sonrasında dediğim gibi bu dengeyi kurmak için ben yayın burada girdiği bir kanal var. Şu parçada girdiği bir kanal var. O kanala sıcak silikonla hafif dolgu yaptım. Yayı da üstüne yapıştırdım. İkide bir düşüp duruyordu söktüğümde. Böylece şu an itmesi çok iyi oldu. Karşılıklı dengelenmeleri çok iyi oldu. Şu an bakın çeşme açıldı. Ben de tabii ürktüm. <laughs> Doğal olarak çeşme açıldı. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar ben şofbenimi çünkü tüm tesisata bağladım. Ana hatta bağladım. Siz öyle yapmayın derim. Çünkü bu benim yaptığım bir yöntem. Ben kendimden sorumluyum. Siz kendinizden sorumlusunuz. Onun için yapmanızı önermiyorum. Banyoda normal nasıl kullanılıyorsa öyle kullanın derim. Sonrasında yani bu şekilde bakın açtı, kapandı ve piston ileri ve geri hareketini yaptı. Bu dengesizliğe dikkat edin. Açık kalmamasına dikkat edin. Çünkü bu sefer e, şofben patlayabilir. Böyle bir riskiniz var. Em, ter, emniyet termostatlarınız çalışmazsa, şunlar çalışmazsa, şu siyah parçalar, şofbeniniz patlayabilir. Buradan e, en son basınç arttığında emniyet buhar olarak atışı var ama e, yani dolayısıyla o da kireçlenebiliyor. Çok güvenlik yapmışlar. Güzel bir şey ama bu güvenlikler e, sıkıntıya uğramış ve siz anlamamışsanız şofben patlamayla e, risk altında kalabilir. Bu konularda dikkatli olun arkadaşlar. Anlıyorsanız elleyin, anlamıyorsanız ellemenizi tavsiye etmiyorum. Görüşmek üzere.